Yıl 2001. Belirsizlik ve umutsuzluk hakimdi Türkiye'de. Millet önünü göremiyor, geçmişin hatalarıyla boğuşuyordu. Ve sonra onlar geldi. Güçlerini milletten almışlardı. Onların gelişiyle Türkiye siyasetinde yeni bir dönem başladı. 14 Ağustos 2001'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek yola çıktılar. Bu yara mutlaka sarılacaktır dediler ve öyle de oldu. Milletle el ele, omuz omuza ilerlediler. Kararlıydılar. Çarpık düzen değişmeliydi. Azimliydiler. Millet geleceğini tayin edebilmeliydi. Daha bir yaşına basmamıştı AK Parti. 3 Kasım 2002'de yakın ışıkları dediler. Adalet ve kalkınmayla gelişmek için ilk adımı attılar, yolunu kaybetmiş bir milletin ışığı oldular. Yürekleri ağır, işleri çoktu. Yine de yılmadılar, yorulmadılar. Çünkü biliyorlardı, millet her zaman doğru olanı görür ve herkese hak ettiği cevabı verir. İlk cevap 2002 genel seçimlerinde geldi. %34 ile Milletin Partisi milletine hizmet etmek için seçildi. Unutulan millet, baktığında kendisini gördüğü Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarına yetki verdi. Gidilmeyen yere gittiler, yapılamaz denileni yaptılar. Kaynak Türkiye diyerek yıllardır yarım kalan projeleri tamamladılar. Milletin pul olan parasından 6-0 tarihe karıştı. Türk lirası itibar kazandı, Türkiye ekonomisi canlandı. Gece gündüz azim ve sabırla çalıştılar. Milletin derdini sadece milletten dinlediler. Umutlar yeşerdi, gelecek artık içi boş bir kelime değildi. Memleketin her bir yanını şantiyeye döndürdüler. Milletin evlatları kitap kuyruklarında beklemesin diye ders kitaplarını ücretsiz dağıtmaya başladılar. Ülkenin dört bir yanında duble yollar belirmeye başladı. 2004'e gelindiğinde 3 yaşındaydı AK Parti. Sıra yerel seçimlerdeydi. Millet doğru kararı verdi ve yerel kalkınmayı başlattı. 2004 yerel seçimlerinde AK Parti %42'lik oranında oy aldı. Yerel kalkınmanın mimarı Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları memleketin dört bir köşesine hizmet ulaştırmaya başladı. Onlar uzak demeden, yakın demeden Türkiye'nin her karış toprağını arşınladı.
Can her şeyden aziz diyerek yola çıkmıştı hizmet sevdalıları. Memlekette muayene kuyruğu bırakmamaya azmettiler. İlaç kuyruklarını tarihe karıştırdılar. Hastanelerde rehin almayı, ayrımı kaldırdılar. Memleketin her yanına uçak ambulanslar gidiyordu artık Türkiye'de. Hastanelerde artık herkes birinci sınıf vatandaştı. Onlar Ankara'ya hapsolmadı. Milleti evinde dinledi, sorunları yerinde çözdü. Siyasette kavga yerine sevgiyi, sorun yerine çözümü, karanlık yerine aydınlığı seçti. Milletin iradesine yıllardır hançer vuran çetelerin ve karanlık güçlerin üzerine kararlılıkla gittiler. Çünkü Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek yola çıkmışlardı. Yıl 2007'yi gösterdiğinde 6 yaşındaydı AK Parti. Durmak yok, yola devam dediler ve %47 oy oranıyla Türkiye'nin en büyük siyasi hareketi ve Türkiye'nin partisi olduklarını kanıtladılar. Millet bir kez daha kazandı. Yıllardır bitirilemeyen Bolu Dağı Tüneli ulaşıma açıldı. Tarım ülkesi olan Türkiye çiftçisiyle barıştı. Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları köylere yol, çocuklara kitap oldular. Önceki nesillerin gerçekleşmeyen hayalleri onlarla gerçekleşmeye başladı. Milletten aldıkları güçle söz sahibi, kendine güvenen yeni büyük Türkiye'nin inşasına hız kesmeden devam ettiler. Milletin içindeki destan yeniden uyandı. Türkiye artık komşularına sağır, bölgesel sorunlara duyarsız ve kendi içine kapalı bir ülke değil. Türkiye artık dünyaya özgüvenle bakan, sorunların üzerine giden ve bölgesi için barış vadeden büyük bir güç. 2009 yerel seçimlerinde Türkiye yine AK Parti dedi. %39'luk oy oranıyla yerel kalkınma hız kesmeden devam etti. AK Parti'nin hamurunu millet yoğurdu, kumaşını millet dokudu. AK Parti, partilerden bir parti değildir. AK Parti bir millet hareketi, bir millet bütünleşmesidir. AK Parti, milletin iktidarı, milletin partisidir. Tarihler 2011'i gösterdiğinde 10 yaşına giriyordu AK Parti. Milletin partisi büyüyor, Türkiye'yi istikrarla büyütüyordu. 12 Haziran 2011'de bir kere daha karar verdi, %50 ile Türkiye istikrar dedi, kalkınma dedi, adalet dedi.
2002 yılından bugüne çok şey değişti. Atılan her adım milletin umudu, aydınlık Türkiye'nin geleceği oldu. Eğitimden sağlığa, turizmden ulaşıma her alanda Türkiye büyük bir değişim ve dönüşüm yaşadı. Bu ülke artık onlarla yeni hayaller kuruyor. Çünkü biliyor, eğer yeteri kadar inanırsak tüm hayaller gerçekleşebilir. AK Parti Türkiye ile büyüyor, Türkiye ile gelişiyor. AK Parti büyüyor, Türkiye büyüyor. Artık hedef lider ülke Türkiye.